Merhaba arkadaşlar, Kadir ile Minecraft'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. 5. bölümündeyiz. Aslında part 2 diyebiliriz bunu. Az önce diyorum. Geçen çektiğimiz video şey oldu. Vakti unutmuşuz. 10 dakika sınırlama var. Şu şeyi halledemedik. Bandicam. Zorununu zorladık. Olmadı. Bu yanını kıralım. Hemen işte el atalım şu eve. İtemlerim falan düştü. Eve ben sandık atayım. Sandık yapayım değil mi? Ben eve bir sandık yapayım. İstersen bir selam ver Emir. Ölü.
Selam arkadaşlar. İşte süreyi unuttuk. Yoksa orada büyük bir kargaşa oldu aslında. Creeper falan evimizin yanına falan geldi. O şurada bir boşluk var. Birazdan Kadir gösterir. Orada patladı. Hala oranın şokunu atlatamadık çünkü bomboş bir delik bulduk orada. Deliği görmüştük ama böyle uzun bir delik olduğunu bilmiyorduk.
Şu yok. Evet. Meşe fidanı falan dik. Buraya koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Aa, dur. Tamam.
Ay ay, boşluğa düşüyordum az daha bak. Bak nerede kalmış.
Oha.
Kırdım altındaki tahtayı.
Dur. Şimdi ben sana bir yatak yapayım. Fakir.
Fakir, o yatak senin yatağın mıydı?
Fakir.
Benimki diye biliyorum.
Çift kişilik yatak yaptım al.
Yani hayır. Ben burada uyuyorum. Ha, geceleri.
Yat orada. Sağda ben yatarım.
Solda ben yatarım.
İyi tamam. Sen üstünde yatsan. <laughs> Dur bakayım.
Burada ben yatıyorum. Burada mı yatayım, burada mı?
Dur. Ne? La sağda ben yatıyorum işte o kadar.
Burada mı yatayım, burada mı yatayım? Burası senin mi?
He he.
Burada benim.
He he.
Üstünü kapatayım yani.
Çok seviyorum ben seni. Oğlum biz kaç bölümdür kazıya inmedik ve hiçbir maden şeyimiz yok.
İnemiyoruz ki, aşağıda bomboş yer var.
Buradan biraz uzaklaşayım ben. Sen evde dur tamam mı sen? Ağaç mağaç kaz tamam.
Ama ya.
Ben burada uzaklaşıp hem keşfe çıkacağım hem de şey yani. Belki şehir bulurum.
Ben de dolanacağım.
Hayır.
Ne?
Evi nah buluruz sonra.
Neden?
Evin yakınlarında dur.
Evet, taş koya bazı yerlere taş koyacağım. 64 tane taş aldım yanıma.
La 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 şey kazma ana. Ha, yanarak ölmüş herhalde. Dur ben bir net kastı. İnşallah doğru yere koşuyorumdur şu anda.
Ben dümdüz böyle gideceğim. Taş koyacağım ara yerlere. Bak. Böyle taşları koyarak takip edeceğim.
Bakalım. Kil mil var mı? Yok.
Çölde kil olmuyor şeyde. Bataklık biyomunda falan oluyor.
Lan ben seni nasıl... Bataklık biyom mu? Öyle bir biyom mu var lan?
Evet. Evet, minik şeyler oluyor. Minik göletler oluyor. Hatta şeyde
Çok kasıyor.
herhalde Industrial Craft'tı. Onda bir şey için bataklık biyomu çok önemli çünkü sadece oradan çıkıyor bazı şey, bir şey var. Sadece orada oluşuyor.
Bazı bir şey var tamam.
Rabbit Tree diye bir şey var. O sadece bataklık biyomunda bulunabiliyor.
Şimdi ben burada ne yapacaktım ha? Lan taş nerede? La oğlum o kadar taşım vardı. Nereye gitti?
Bende 60 taşlar var.
Ni ver. Gel yanıma.
Oğlum ilerliyordum.
Böyle miydi neydi?
Ay bak. Ben seni tamam.
Hayır sen beni TP'leme.
Oha 3 ev varmış.
Lan niye beni TP'liyorsun yanına?
Ama TP yazdım.
Öf Sabri. Hadi. Gel ast ne vuruyorsun? At taşların hepsini.
Hepsini mi atayım biraz?
Ya 30 tanesini falan at. Yarına böl. Sağ tık yap at.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Ben o taş yerine gidiyorum. Taşlarla izledim. Bak. Yol çok kolay gözüküyor benim.
Ne? Görüküyor tamam.
Ama bir şey var. Bizde şu anda sadece bir çölle orman biyomu var. Ama en sevmediğim yanı çölde çok canavar oluyor ya.
Ne olsun?
Enderman avlamak için çöl uygun da.
Eğlencesi de bu. Aha bir sürü kazma yaptım mübarek. Yani bayağı fazla yani öyle böyle. Sen niye evden çok ayrılıyorsun ki bu kadar kaşınıyorsun ya? Meşale falan bulurum belki ben kazık.
Meşale değil şey, kömür.
İşte meşale yaparım. Kömür bulup süre. Süreye bakayım ya.
Geçenkinin part 1'inde gitti ya süre. O yüzden diyorum.
Süre.
Geçen de part 1 bitti.
Evet 4.
Şey oldu. Biz hala konuşuyoruz.
Tamam 5 dakikada. <laughs> Aynen boş boş konuştuk var. Ama güzeldi ya.
Kadir hatta sizle konuştu. Oo, deniz buldum arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şey.
Hem de büyük deniz, küçük deniz değil. Oo, ahtapot buldum.
Büyük deniz. Karadeniz olmasın. He. Ben de deniz.
Black Sea Region.
Ben de deniz buldum. Black Sea.
Aynı yerini bulmuş olmayalım.
Yok yok. Benimki körfez gibi. Ben iniyorum.
Bak benimki bura. Güzel miymiş?
Tamam sen
Ahtapot avlayacağım. O şeker kamışı.
al hepsini.
Zaten küçük bir tane. Şöyle gelip şöyle vuracağız.
Ne varsa oğlum işte. Bak şimdi bu şeyler.
Oo, bir tane daha biyom buldum. Bataklık biyomu işte bak bu. Çölün
Ne lan bu? Lan hassiktir.
dediğim işte o delik.
Lan ama bu kadar büyük olur mu?
Kaç kaç kaç. Ulan saniyesinde kaç.
Ana demir var, kömür var.
Bak bataklık biyomu. Oo, bal kabağı.
Hassiktir. Skeleton.
Ha, TP'len ben. Ama denize koy.
Sen bana TP'len. Sen bana TP'len. TP'len.
Neden?
TP'len.
Heh. Gel beraber dur. Oo, iki tane skeleton var. Yemin ederim iki tane skeleton. Oo, oh, siktir. Ananı, ananı. Oo. Yakında bir köpek bulsak iyi olacak. Sen beni koru.
Daha iyi.
Dur.
Taş atsana bir tane.
Çık az.
Taş at.
Taş ne amık.
Kılıç. E işte kazma.
Al bir tane. Ben burada dur, çık sen oradan, ben demir kazıyorum.
Gelmedi bana.
Al şunu al. Attım oraya.
Hah, gel bakalım. Ben kömür kasıyorum.
Oradaki kömürleri al.
Hemen şey yaparım.
Tahtan var mı?
Yok.
Ne?
Yok.
Yok mu? Oldu mu şimdi bu lafta?
Ya alacaktın. Ben öldüm, sen benim tahtaları sen aldın. Yok yok, sen istediğin ya hepsini verdim.
Ben de tahta yok vallahi hiç.
O zaman biz kaldık böyle.
Al.
Ya eve gideceğiz ya öleceğiz. Dağıtayım mı seni?
Yok acı, ne dağıtıyor?
Ekmek ver. Et var mı? Et ver ya da ne bileyim.
Niye?
Acıktı. Ya da direkt dağıt beni, ben gidip tahta getireyim.
Durun bu. Evet, seni ben dağıtayım, sen git al gel, tamam.
3, 2, 1.
Dur.
Dın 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 dın.
Neredesin lan? Neredesin? Ha gel.
Ben mi seni dağıtsam?
Dur hayır.
Savaşak bence.
Yok be. Al şunları al. Bak şu kömürleri al, tamam mı?
Dağıldığım zaman zaten eve nasıl, ne yapacağım ki?
Sonra bu demirleri al.
Dağılacağım zaten ben.
Aynen abi, ben ne mallık yapıyorum. Lan canım az. Heh, öldüm. Benim canım azdı. Bala götü ölmedim. Öldüm. Hassiktir. Vallahi öldüm. Sen bütün şeyleri şey yap, ben şey yapayım. Yalnız ben orayı bir daha nasıl bulacağım?
TP'len gel.
Nasıl oraya TP'leneceğim salak?
Bana.
Lan mal, zaten evdeydim az önce. Öldüm diyorum.
Bana TP'len bana.
Niye?
Bana.
Az önceki yeri arıyorum.
Tamam işte ben buradayım.
Sen orada mısın?
Evet aldım eşyalarını.
Az önceki TP'lendin sen.
Evet TP'lendim ben, sen öldün. Of manyak bir yer ya. Full demir var. Ben direkt demirleri dalıyorum.
Ne ara geldin lan sen oraya?
Ben doğduğum anda TP'lenirim, korkma. Bekle dur ya, demir kasıyorum.
İyi, bütün itemlerim sende mi?
Bekle demir kasayım.
Tahtaları aldın mı? Ha?
Tahta yok ki.
Öldür beni o zaman. Ben alayım geleyim tahta. Hadi.
Tamam lan.
Ne?
Silahla bıçakla da alacağım.
Lan tahta yok ki MK sala.
Ama anne! İskelet geliyor.
Skeleton o ne amına?
İskelet. Oo, iki vuruşta mı üç vuruşta mı dağıttım.
Olabilir. Yalnız bu ağacı dağıtmışız biz. Skeleton.
Bekle biraz daha demir alayım. Çabuk gel çabuk. Var ki sende. Olmalı sende.
Salak yok.
Ve evde 56 tane falan vardı.
Yok oğlum, hepsini harcamışsın işte.
Kaç demirimiz? 22 tane demirimiz var. 22. 24 tane yeminle zırh set yapılıyor.
Aha.
Of.
İlk set benimdir.
Skeleton var da. Tamam. Hayır, eşit eşit yaptığım eski survival'daki gibi eşit eşit. Çabuk TP'len bence.
Yok. Dur oğlum ya, hemen inme.
Skeleton var.
Ne bu şiddet Celal. Bunları da kıran öyle.
Çabuk ol ki şey yapalım. Altta demir madeni var neredeyse. Şurada da olmalı ya. Bak burada var. Buradakilerini alayım.
Birazdan kaç dakika olmuş?
Havada uçan kemik.
Dur bakayım kaç dakika olmuş.
Bak havada uçan kemik.
Lan dur, kaç dakika olmuş ona bakacağım.
Fotoğraf çekmeliyiz. Havada uçan kemik var.
Aa, arkadaşlar bölüm bitiyor. Esen kalın. Saygılar.